Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Osman Nuri Hatipoğlu, Trakya Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Abdullah Taş, Dış İlişkiler Merkez Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Rıfat Gürgendereli'den oluşan Trakya Üniversitesi heyeti, komşu Bulgaristan'la ilişkileri güçlendirmek için çeşitli ziyaretlerde bulundu. Heyet ilk olarak Mestanlı Belediye Başkanı İlknur Kazım'ı ziyaret etti. Ziyarette Mestanlı Belediyesi'nin yürütmekte olduğu faaliyetler ve Trakya Üniversitesi ile gerçekleştirilebilecek çalışmalar ve projeler görüşüldü. Mestanlı Belediye Başkanı İlknur Kazım, Trakya Üniversitesi heyetini ağırlamaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek, yakın işbirliğini daha da güçlendirerek sürdürülmesine hazır olduklarını ifade etti. Rektör Tabakoğlu da Mestanlı'da çok verimli bir ziyaret gerçekleştirdiklerini dile getirdi. Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu başkanlığındaki heyet, Cep Herkülü olarak tanınan ünlü sporcu Mestanlılı Naim Süleymanoğlu'nun adını taşıyan spor kompleksini de gezdi. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu ve beraberindeki heyet daha sonra Kırcaali Belediye Başkanı Hasan Aziz eşliğinde Doktor Atanas Dafovski Devlet Hastanesi doktorlarıyla bir araya geldi. Trakya Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Abdullah Taş, Kırcaali'li doktorlara kulak burun boğaz alanındaki gelişmeler ve bu gelişmeler ışığında Trakya Üniversitesi'nde gerçekleştirilen çalışmalar hakkında seminer verdi. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Belediye Başkanı Aziz, Trakya Üniversitesi ile her zaman yakın çalışma içinde olacaklarını söyledi. Rektör Tabakoğlu da üniversitemizi tanıtarak tüm alanlarda Kırcaali'nin yalnız olmadığını dile getirdik. Bizleri bir an olsun yalnız bırakmayan ve yakın ilgi gösteren Kırcaali Belediye Başkanı Hasan Aziz'e teşekkür ederim. Trakya Üniversitesi olarak Balkanların, Bulgaristan'ın ve Kırcaali'nin her zaman yanındayız dedi.